Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bu videomuzda sizler için Hande Erçel'in yepyeni görüntüsünü paylaşıyorum. İşte arkadaşlar, Hande Erçel bugün reklam çekimi için sette ve Sen Çal Kapımı dizisinin kuaförüyle birlikte muhteşem bir kare paylaştılar. Tabii ki ben de bu kareyi görür görmez anında sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü biliyorum ki herkes Hande Erçel ve Kerem Bürsin'i çok özledi ve sık sık yepyeni karelerini görmek istiyorlar. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.